Kanalımıza abone olmayı, desteklemeyi ve bizi izlemeyi unutmayın. Bye bye.
Şimdi test etmek için her zaman olduğu gibi kızımı çağırıyoruz.
Efendim baba.
Kızım, test edebilir misin kumpiri?
Haydi.
Evet. Patates orada haşlanırken ben malzemeleri hazırlıyorum.
Baba yemeden başladın.
Kızımla birlikte malzemeleri hazırlıyoruz. Kızım da yetişti.
Yetiştim ben de.
Şef Bilge.
Baba!
Efendim kızım.
Sen de şef Seyef misin?
Hı?
Sen nasıl diyeceğim hani?
Şefim.
Baba. Sana baba desem nasıl olur?
Şefim de ya.
Baba.
Şefim de.
Baba.
Tamam baba de tamam. Koy biberleri. Tamam. Dur keselim de. Biberlerimiz yaz biberi. Buzluktan çıkarttık.
Yaz biberi. Tabii biz kışın yiyoruz bu.
Kışın yiyoruz değil mi kızım bunu?
Bunları.
Ver onu. Bunları koyabilirsin. Şunlar tava. Evet, kumpirimiz düdük.
Ay, ben yakalanma yetiştim.
Patates pişiyor. Şimdi burada malzemesini hazırlıyoruz.
Baba, ben çekimler güzel olmaz. Baba, onu çeker misin rica etsem?
Bir saniye yavrum.
Beni geliyor diyor.
Evet, kumpir için her şeyimiz hazır. Patatesimizi haşladık. Burada karalahanadan yapmış olduğumuz bir gün sirkede beklettiğimiz karalahana turşusu, kaşarımız, mısırımız, Rus salatamız, zeytinlerimiz, yine yazdan kalan biberimiz, turşumuz var, biraz maydanoz, tereyağımız var, sosis, jambon, salam karışık salçayla yaptık bunu. Turşumuz kelek turşusu, biraz maydanoz dediğim gibi, ketçap, mayonez. Şimdi sıra geldi bunu kaşar ve tereyağını yedirmeye. Buradaki püf nokta kaşarla patatesin tamamen birbirine karışması. Evet, patatesimiz kıvama geldi. Şimdi servis tabaklarına alıyorum. Çok basit bir tarif. Harika, lezzetli bir tarif.
Evet, kumpirlerimiz hazır. Şimdi test etmek için her zaman olduğu gibi kızımı çağırıyoruz. Bilge! Görüntü güzel, lezzet güzel. Bay Kumpir'den daha iddialı bir kumpir. Yok yok içerisinde.
Efendim baba.
Kızım, test edebilir misin kumpiri? Şimdi kızım geldi. Şu sandalyeye çıkması lazım, değil mi? Hadi. Evet, şimdi kızım test etmek için geldi. Şuradan sucuklu yerinden. Sucuğu sevdiği için kızım.
Sucuklu yapıyoruz zaten.
Evet.
Babam da ne yaptıysa ne yaptı.
Şimdi hadi bakalım. Afiyet olsun kızıma beni.
Güzel. <laughs>
Lütfen elinle işaret et. Nasıl olmuş kızım? Hı. Afiyet olsun bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, desteklemeyi ve bizi izlemeyi unutmayın. Bye bye.